Sigarayı bırakmanın süper gücü. Vücudunuzdaki anlık değişim. Sigara içtiğinizde vücudunuzun bir savaşa girdiğini biliyor muydunuz? Peki bu savaşı bıraktığınız anda neler oluyor? Beyninizde ve bedeninizde başlayan inanılmaz yenilenme sürecini madde madde inceleyelim. Sigara içmeye devam ederken. Anlık şok. Her nefeste 7000'den fazla kimyasal madde akciğerlerinizden kana karışır. Damar daralması. Nikotin kan damarlarınızı anında daraltır. Kalbinizin daha hızlı atmasına ve tansiyonun yükselmesine neden olur. Beyin bağımlılığı, beyninizdeki dopamin, mutluluk hormonu salınımı kısa bir anlığına patlar. Ancak bu hızlı düşüş beyninizi sürekli yeni bir doz istemeye programlar. Oksijen hırsızlığı, kandaki karbon monoksit seviyesi artar. Bu da oksijenin hücrelere taşınmasını engeller. Vücudunuz hayatta kalmak için savaşır. Sigarayı bıraktıktan sonra. Unutmayın, vücudunuz kendini onarmak için saatleri saymaya başlar. 20 dakika sonra kalp atış hızınız düşer ve tansiyonumuz normale dönmeye başlar. Bir saat sonra kanınızdaki zehirli karbon monoksit seviyesi düşer ve kanınızın oksijen taşıma kapasitesi artar. Nefes almanız kolaylaşır. 40 saat sonra hasar görmüş sinir uçları yenilenmeye başlar. Koku ve tat alma duyularınız geri döner. Yemekleriniz yeniden lezzet kazanır. Bir ay sonra akciğer fonksiyonlarınız belirgin şekilde düzelir. Egzersiz yaparken daha az yorulursunuz. Bir yıl sonra kalp krizi riskiniz sigara içen birine göre yarı yarıya azalır. Sonuç, sigarayı bıraktığınızda sadece bir alışkanlıktan kurtulmazsınız. Vücudunuza anında yenilenme ve ikinci bir şans verirsiniz.